Yürüttüğü projelerle birçok bölgeye örnek çalışmalara imza atan Alanya Emniyet Müdürlüğü Toplum Destekli Polislik Büro Amirliği farkındalık çalışmalarıyla hem engelli vatandaşlara yönelik pozitif ayrımcılık yapılması, hem trafikte sürüş güvenliğinin artırılması hem de hırsızlık, yan kesicilik, dolandırıcılık gibi birçok olayla ilgili vatandaşı bilgilendirme çalışmalarını sürdürüyor. Polis, engelli bireylerin hem kaldırımlarda hem de yaya geçitlerinde yaşayabilecekleri olumsuzluklara karşı halkı uyarmak amacıyla hazırladığı videoyu paylaştı. Özellikle engelli geçişleri ve kaldırım yön taşlarına park yapılmaması gerektiği vurgulandı.
Engelli bireyleri yok saymak, insanlığı yok saymaktır. Unutma ki her sağlıklı insan bir engelli adayıdır.